Bağırsak sorunu yaşıyorsanız sizlere faydalı önerilerim var. bir. Çok gerekmedikçe ve gelişi güzel antibiyotik kullanmayın. Eğer kullanmak zorunda kalırsanız antibiyotik kullanırken bağırsak floranızı fermente besinler ya da probiyotik takviyeleriyle destekleyin. iki. Bol miktarda şeker ve katkı maddesi içeren işlenmiş gıdalardan uzak durun. Bunlar bağırsaktaki zararlı bakterilerin sayısını artırırken yararlı bakterilerin yok olmasına neden olur. üç. Bol bol yoğurt tüketin. Yoğurdunuzu kendiniz mayalamak, yani doğal yoğurt tüketmek özellikle bağırsaklar için gerçek bir mucizedir. dört. Gerekmedikçe hemen mide ilaçlarına bağlanmayın. Çünkü mide ilaçları mide asidi üstünde etkilidir. Mide asidindeki dengesizlikler sindirimi ve probiyotik dengesini bozar. beş. Bağırsaklarımızdaki dost bakterilerin ana besin kaynağı bitkisel besinlerde bulunan liftir. Bunu asla unutmayın. altı. Siz hareketsiz kalınca bağırsaklarınız hareketsiz kalıyor. Bu da bağırsakların boşaltım ihtiyacı hissetmemesine neden oluyor. Her gün önerilen otuz dakikalık egzersiz bağırsakların sağlığı, sağlığı için etkili olacaktır. yedi. Her öğünde salatanıza mutlaka birer tatlı kaşığı zeytinyağı eklemek yine bağırsak hareketleri için faydalı olacaktır. sekiz ve son olarak sıvı alımının günlük iki buçuk üç litre olmasına özen gösterin. Yeni videolar için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.